12 futbolcu, 12'si de nadir. Hadi bakalım. Oo! Oo! Işık yandı. Selam arkadaşlar, ben Ahmet Usta. Arkadaşlar biliyorsunuz maalesef kanalımız hacklendi. Ama videolara devam. Bu kanal hackleme şeyini size ekstra bir videoda daha detaylı anlatacağım arkadaşlar. Şimdi bugün ne yapıyoruz? FIFA 17'de paket açıyoruz arkadaşlar. FIFA 17'de paket açıyoruz. Bunu niye böyle taktım falan diye. Çünkü bizim biraz soğuk, camı da açtım biraz içerisi havalansın diye arkadaşlar. O yüzden bunu üstüme giydim. Başlayalım. Gördüğünüz gibi 6 tane paketimiz var. Evet, Pikachu deyip durma sen de burada. 6 tane paketimiz var. 6 tane paketimiz var. Bir normal değil de yani bu 3 tane, bir tane nadirli. Yani 3 tane gold set var. Ve ben bu arada Almanca mı yapmışım bunu ya? Niye Türkçe girmedim ben de anlamadım arkadaşlar. Neyse. Ve burada 3 tane paketimiz daha var. Bunları nerede kazandım arkadaşlar? Bunları şeyde oynarken kazandım. Draft'a girdim ve birinci oldum. Bir sus. Birinci oldum. Bunlar oradan geldi arkadaşlar bana gördüğünüz gibi. Ve bunları sizinle beraber açıyoruz. Açalım. Açalım. Ama paket videoları istiyorsanız, bol bol istiyorsanız like'ları şey yapmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü her gün böyle paket videoları atmayı düşünüyorum. Her gün bak böyle ne çıkıyorsa onları atacağım size. Bir tanesini açalım hadi bakalım. Ne çıkacak? Huhu, bekliyoruz. Hadi like'ları görelim. Like'ları görelim. Evet. Spahic. Almanya Ligi. Hamburg'da galiba. Spahic. Lazım olan eşyaları alıyoruz. Diğerlerini satıyoruz arkadaşlar. Şunlar lazım değil. Ben mesela şunları topluyorum. Kaleci için şöyle bir şey alabiliriz. Fitness'i de alalım mı? Şunlara zaten çok var ama yine de alalım arkadaşlar. Çünkü gerçekten şey yaptığım için. Şunu da alalım, şunu da alalım. Diğerlerini yollayalım. Satalım. Evet, birinci pakette zaten bir tane nadir vardı içinde. Hiçbir şey çıkmadı. Bu arada benim mikrofonum uzak değil mi bana ya? Aa. Evet, Milan ve kim bu? 78 Kuçka. Kuçka Puçka. Kaça gidiyor bilmiyorum ama satacağım bunu zaten. Souza çıktı. Souza'yı almıyorum. Şunları alayım sadece. Şu chemistry kartlarını alıyorum. Kimya kartlarını. Şunu da alalım. Takılmadıysa. Şunu da alalım. Bunları hepsini satalım. Haydi Allah. Evet. Bir tane daha kaldı normal paketten. Ondan sonra nadir paketlere geçiyorum. Woohoo! Woohoo! Aa, West Bromwich Albion'dan Rondon çıktı. Rondon. Ben de senin çok severim. Hadi bakalım. Dur bir dakika. Şunu koy. Bu dandik dandik ama nadir paketleri bekliyoruz. Nadir paketleri bekliyoruz. Bakalım neler çıkacak. Şunları da topluyorum arkadaşlar takıma ben. Şunu alsam, hayır almasam. Şunu alalım ya. Akçayı. Evet, bunlar da yallah gitsin. Şimdi gelelim nadir paketlere. Ama bu nadir paketler için arkadaşlar lütfen lütfen bak gerçekten. Hani draftta ne çıkıyorsa saklıyorum.
Draft'ta ne kazanıyorsam saklıyorum. Sizin için açıyorum. Ve bu da nadir oyuncu paketi. Yani ne oluyor? 12 tane oyuncu var. 12'si de nadir oyuncu. Yani 3 tane ondan var. Hadi bismillah diyelim. Açalım. Bakalım. Güzel bir şey çıkarabileceğiz mi? Hadi bakayım. Evet. Evet. Arsenal. Ramsey. Hadi ya. Uf. Neyse sevindik. <laughs> Hey, bakalım. Belki daha arkada başka şeyler vardır. Ramsey'i alalım bir arkadaşlar. Ramsey'i alalım. Nerede Ramsey? Sigurdsson. Ramsey'i al. Şunların hepsine bakalım. Bir paralı iyi gidenler var mı? Nkululu. Thiago. Şu Carillo. Yok bunu şey Johnson var. Bunlar sanırsam iyi gitmiyor zaten. Bunların hepsini. Ha, şu iyi gidebilir bak. Şu iyi gidebilir. Bunu da alabiliriz. Bunları sat gitsin. Sat gitsin. Eğer hatam varsa da affola. Hadi bir diğer pakete daha geçiyoruz. Ve kaleci, kaleci, kaleci. 84. Soma. Zoma. Höwedes çıktı. Höwedes'i alabiliriz mesela. Oo, Vertonghen. Bu galiba iyi bir fiyata gidebilir. Bakalım bir. Şu an bu 25.000 diyor en büyük fiyat. 3000 ne biçim fiyata gidiyorsunuz siz ya? Şu ilkler şunları alalım arkadaşlar. Bu da iyi bir şeye gidebilir. Olmadı Almanca şeyi kurabiliriz. Şunu bir bakabiliriz. Kaça gidiyor? 10.000 falan. Allah'ım ya, yapmayın ya. O kadar sat gitsin bunları. Maxwell yok. Bunlar kaldı bir tane paket. Arkadaşlar paket videoları için lütfen lütfen beğenmeyi unutmayın. Benim içimde aklımda tuttuğum bir şey var. Son paketimize geçiyoruz. Haberiniz olsun. Açalım hadi bakalım. Burada güzel bir şey çıkardınız. 12 futbolcu. 12'si de nadir. Hadi bakalım. Oo! Oo! Işık yandı. Nereli? İtalyan. İtalyan mı? Nereli bu? Juventus'ta oynuyor. Ve çıkan kim? Çıkan kim? Chiellini! 88! Chiellini! <laughs> Tamam, güzel güzel. Bakalım belki bu 87'li falan da vardır daha içinde. Biz bilemeyiz. Gözlerim buharlaştı. Ay gözlüğüm buharlaştı. Chiellini çıkar diyoruz. İşte bu. Woo! Devam edelim. <laughs> Woohoo! Ama bunun fiyatı zaten azdır ya. Bir dakika. Transfer markette bakalım bir kaça gidiyormuş. 120 bin diyor. Hadi. 50 bin basıyorlar. Woo! 50 bin basıyorlar. Süper. Süper. Arkadaşlar. Bekliyorum. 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 Bekliyorum.
Like'larınızı bekliyorum. Ne bekleyeyim? Like atmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Bir dahaki sefere de görüşürüz. Unutmayın yani böyle videolar gelecek artık. Bakın her gün, her gün size böyle videolar atabilirim. Like'lara bağlı. Lütfen lütfen. Paylaşımlarınıza bağlı. Yorumlarınıza bağlı. Beni gaza getirin. Sevin beni. Öpün. Chiellini geldi ya, vallahi inanamıyorum ha. Şu klişi de güzel fiyata gidiyordur herhalde, bakalım bir. Neyse arkadaşlar, ben burada bakarım böyle. Siz hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.